Efendim Mahallemin Muhtarları programımız devam ediyor sevgili izleyenler. Ee, yine geldik Malatya'nın e, en eski ama en büyük mahallelerinden biri. Fırat Mahallesi'ne geldik ve Fırat Mahallesi'nin e, problemlerini konuşacağız. Mahallenin varsa taleplerini ekranlarımız vasıtasıyla ileteceğiz. Yine mahallenin sorumlusu sevgili muhtarımızla birlikteyiz. Efendim merhabalar diliyorum size.
Hoş geldiniz.
Öncelikle sizi tanıyalım. Sizi e, biz tanıyoruz. Artık kıdemli muhtarlardan birisiniz ama kendi ağzınızdan dinleyelim sizi.
Sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun. Ben Remzi Akdemir.
Evet.
Doğma büyüme Fırat Mahalleliyim. yirmi yıldır muhtarlık yapmaktayım. Mahallemize hoş geldiniz.
Evet, şimdi ben desem ki sevgili muhtarım falan apartmanda falan katta kim oturuyor desem sıralarsınız değil mi?
Adı, soyadı, çağasının, çoluğunun, kapı numarasını aşağı neredeyse telefon numarasını da söyleyeceğim yani.
Söylerim. <laughs> Muhtar böyle.
Yüzde seksenini ezbere bileyim.
Evet, neredeyse muhtar böyle olmalı. Yani mahalleye hakim olabilmeli. Ee, bu kaç dönem oldu?
Takdir mahalleninki.
Evet.
Şimdi mahalle sakini takdir edecek. Biz kendimizi takdir etsek de olmuyor.
Tabii çok da e, çekişmeli bir seçim geçirmiştiniz.
Öyle, öyle. Dört, dört, dört seferdir. Dördüncü seferdir muhtarım burada.
Evet, dördüncü dönem seçiliyorsun maşallah.
Dördüncü dönemimiz.
Evet, e, demek ki mahalleli size e, teveccüh göstermesinin nedeni memnunlar.
Muhakkak, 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 muhakkak.
Memnuniyet var. E, peki efendim muhtar nedir sizce? Muhtarı tarif edin desek neler söylersiniz?
Muhtar Cumhurbaşkanı'nın en küçük çocuğu.
<laughs> Değişik bir tabir, evet.
Yani bana göre.
Evet.
Muhtar bana göre mahallenin bütün sorunlarını devlet dairelerine taksim eden kişidir.
Evet.
Yani kanalizasyonu, suyuymuş, polisiymiş, emniyetiymiş, valiliğiymiş, bakanıymış, başbakana kadar gidebiliyor işte.
Evet.
Artık şimdi Cumhurbaşkanı'na da gidik, derdimizi anlatabiliyor.
Evet. Şimdi e, mahalleniz çok büyük bir mahalle.
Çok büyük.
Evet, evet. Ve e, mahallede göç alan da bir mahalle.
He, doğuda çok geldi bizim mahalleye.
Evet. E,
Bizim mahalleden İstanbul, Ankara, İzmir, Kocaeli'ye, Adana'ya giden de çok oldu.
sıkıntılar yaşanıyor tabii, değil mi?
Tabii, tabii, tabii.
Yaşanıyor. Evet. Emniyet konusunda sıkıntılarımız var mı?
Biraz, biraz var.
Var.
İlettim kendilerine, sağ olsunlar, ilgileniyorlar.
İlgileniyorlar.
He.
Evet. E, mahallemizde okullar var malum, değil mi?
He, dört tane okulum var.
Evet.
Şehit Murat Doğru İlkokulu, otuz Ağustos İlkokulu, Türkiye Ortaokulu, yirmi Mayıs Lisesi.
Evet.
Bir de bitişiğimizde mesela Anadolu Lisesi var, İmam Hatip.
Evet.
O da bize bağlı.
Evet. E, aşağı yukarı e, nüfus olarak ne kadar sevgili muhtarım?
on bir bin seçmenim var, yirmi beş bin nüfusum var.
Evet, yani Malatya'nın en büyük mahallelerinden biri.
He.
Doğru. Parklarımız var bu arada. Hemen muhtarlığınızın bitişiğinde.
Var. Parkımız Şehit Metin Atabey Parkı, Şehit Ahmet Şeker Parkı.
Evet. Evet.
Yapılacak iki tane sağ olsun Selahattin Başkanım söz verdi. Yapılacak, o da yapılacak.
Evet. Peki e, mahallelerin birçok talepleri var size.
Talebimiz çok büyük. Devlet hastanemiz yoktur şu anda.
Heh, en büyük yaranız, yaraya parmak bastınız.
En büyük derdim, he, ben mahvolmuşum. Vallahi ağlayacak yerim yoktur. Herkese ağladım. Herkese koştum.
Birçok da kampanya yaptınız, ben biliyorum.
He, miting de yaptık. Biz dedik ki biz devletimizi seviyik. Biz devletimize karşı bir miting yapmayak. Vazgeçtik. Ama bir icraat da çıkmadı. Şu an sözler yarın bugün yapılacak.
Çok sözler verildi ama
Üç seçim geçirdik, daha da gelmedi. Bekleyik, inşallah bekleyik.
peki en son e, aldığınız duyumlar nedir Sayın Muhtarım?
Öğleden önce Sayın Selahattin Başkanım'la görüştüm. Başkanım dedi, bir önceki sefer Selahattin Başkanım kırk iki dönümü bana verdiler dedi. Aradan zaman geçti, herhalde iptal oldu. O adama da, yani başkanıma da mana bulamıyık.
Evet.
Ben şimdi kimseyi kötüleyemeyik.
Yukarının işi bu diyorsunuz.
Ya ta devlette bakanın, şimdi bakanımız da var sağ olsun.
Yukarının işi.
Malatya'yı da Fırat Mahallesi'nde o da çok iyi biliyor.
Peki e, sevgili muhtarım, burada gece bir hastanız oldu.
Kimseyi değil, ben kalp hastasıyım.
Ha, öyle değil mi?
Beş sefer kriz geçirmişim. Altı anju ol, şey stent takmışım. on dört sefer anju olmuşum, bir bypass olmuşum.
Sizin tam teşekküllü bir hastanede olmanız gerekir. Yeri geldiği zaman.
En ya he, yüz metrelik bir hastane olması lazım, bana yakın olması lazım.
Evet. Şimdi e, buradan devlet hastanesine e, herkesin e, özel taşıtı olmayabiliyor. Devlet hastanesine bir taşıt, e, taksi.
Akşamleyin taksici Fehmi burada. Mesela on on beş tane taksicimiz var. Buradan bindiğimiz zaman, gidip geldiğimiz zaman yüz lira yazıyor. E, kim, kim verecek yüz lirayı?
Allah'ım ya Rabbim. Evet. Yani buradaki insanların e, geçim durumları, maddi durumları ortada. E, nihayetinde çok sıkıntılı bir durum. Evet.
Öyle, öyle.
E, bir an evvel, bir an evvel e, hastanemizi istiyoruz diyorsunuz.
Hiçbir şey istemeyeyim. Kaldırımı istemeyeyim, asfaltını istemeyeyim, yolu istemeyeyim ben. Ben devlet hastanesini isteyeyim. Kaldırım yapılır. Bugün olmaz, yarın olur. Ama devlet hastanesi vallahi billahi gidecek, bakacağız.
Evet.
İçine giremeyik, korkudan giremeyik. Niye? Esrarcısı, Serkeşleri hepsi içinde.
Evet. İsterseniz e, sevgili muhtarımla e, bu programımızın diğer bölümünü e, hastanemizin önünde devam ettirelim. Bakalım orada neler söyleyeceğiz. Oraya doğru gidiyorum. Evet, şimdi Fırat Mahallesi muhtarımız diyor ki, ey yetkililer diyor, ey kendini yetkili olarak adledenler, Malatya'da siyasi cenahta söz sahibi olanlar, yerel yöneticiler diyor, artık gına geldi bize diyor. Çünkü biz tek talebimiz var, devlet hastanemizi istiyoruz diyor. Şimdi az önce devlet hastanesinin içerisinde şöyle bir turladık. Ee, sanki savaştan çıkmış gibi her taraf yak- yıkılmış, demirler sökülmüş, adeta mezbelelik görüntüsü içerisinde. Yani burası devletin bir e, kuruluşuydu. Ne güzeldi o günler. Ama mahallenin tek talebi var. Biz çok ihtiyacımız var. En büyük ihtiyacımız e, devlet hastanemizin kapalı olması, yeterince hizmet verememesi. Eski devlet hastanemizi istiyoruz diyorlar. Doğru mu efendim?
İstiyoruz.
Evet.
İşin açıkçası istiyoruz. Nasıl istiyoruz? Biz yüzde yetmiş dokuz AK Parti'ye oyumuzu vermiş bir mahalleyiz. Yani kimseye kimseye yağcılık yapmayayım. Ben Fırat Mahallesi muhtarı olarak Sağlık Bakanımdan, Başbakanımdan, Cumhurbaşkanımdan, milletvekilleri, hele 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 milletvekillerimden bu devlet hastanesinin yeniden açılmasını isteyeyim.
Tabii, evet.
Heh.
Evet, peki.
Bu esnaflara yazık değil mi?
E, evet.
Bu mahalleye yazık değil mi? Hepsi boş.
Hoş değil mi?
E bize de yazık.
Evet.
Bu mahalleli bana önümü kesiyi, senden muhtar olmaz diye devlet hastanen gitmiş. Ayağının altında kaydırmışlar. E ben kime ağlayayım? Ben gelim işte televizyona ağlayayım. Başka ağlayacak kimsem yoktur.
Tabii şu anda bir e, hükümet kanadında bir sesimiz de var. Bir gücümüz de var.
He, bakanım da Bülent Bey de işi gücü rast gelsin. Yani il başkanlığından beri iyi tanıyayım kendisini. Ama bize de yardımcı olsunlar ya. Biz kendilerinden kadro istemeyik, makam istemeyik, bize bir iş verirsin istemeyik.
Evet.
Biz bir de devlet hastanemi isteyeyim ya.
Evet.
Yani illam kendimi mi öldürme, öldürem?
Aman aman. Ee, ben tabii Sayın Bakanımızdan Sayın Bülent Tüfekçi e, Malatya'nın problemlerine çok hakim biri. Zannediyorum e, adını yazacaktır. E, eğer böylesi bir konuda e, etken olur, böylesi bir konuyu gündeme getirir e, ve bunu bunu eğer e, çözümlerse Malatyalı Fırat, Zafer, Çöşnük Mahallesi sakinleri kendisine minnettar olacaktır.
Olacak, doğru.
Kim yaparsa vallahi billahi sabah namazında duamı edeceğim, yatsı namazına kadar dua edeceğim. Kim yaparsa bir elini taşın altına koymak zamanı ya.
Bir zamanlar neydi burası Remzi Bey?
Bir zamanlar Paris'ti. Ama şimdi gel Beyrut. Abi şimdi Suriye'yi geçtik ya. Böyle bir iş olmaz ya.
Yani iç taraf aynen orayı anlatıyor.
Vallahi kendiniz gördünüz ya.
Evet.
Vallahi sanki savaştayık ya. Akşama kadar esrarcıların elinde kalmışık ya.
Tabii e, güvenlik problemi de ortaya çıkıyor.
Tabii tabii.
Had safhada.
Kimse giremez. Yani kendini yiğidim diyen adam gelip akşamleyin altıdan sonra buraya giremez. Niye? E, korkuyor ki içeri girek.
Şimdi bu yalnız Fırat Mahallesi'nin problemi değil, bu Malatya'nın problemi aslında.
Battalgazi, üç yüz on bin nüfuslu Battalgazi'de devlet hastanesi yok. İki tane devlet hastanemiz vardı. Beydağı yeni devlet hastanesi yaptı o tarafa. Yapsınlar. Ben karşı değilim. Yapılan mal her zaman iyidir. Ama oranın kanı kırmızı, kırmızı da bizimki beyaz mı?
Evet.
Niye bizim devlet hastanemizi oraya götürüyorlar? Bir acilim yok. Ben hasta olsam kim beni kurtaracak?
En büyük örneği benim diyorsunuz değil mi? En bariz örneği.
Ben demin anlattım.
Evet. Evet. E, tabii bu arada e, buradaki mevcut dükkanlar da boşalmış. Yani ekonomi felç olmuş bu muhitte anlaşılan değil mi efendim?
Öyle öyle abi.
Ee, buraya hareketliliğin, canlılığın kazandırılması için mutlaka devlet hastanesinin gelmesi şart diyorsun.
Muhakkak muhakkak.
Başka ne gibi problem var Fırat Mahallesi'nde efendim?
Gidecek, görecek. Yerinde yeri, he, yerinde görecek.
<laughs> Şimdi burada anlatalım. Çünkü devamını stüdyoda konuşacağız.
Şimdi bir arka sokakta İpek Caddemiz var.
Evet.
Ahmet Çakır, Büyükşehir Belediye Başkanım sağ olsun. İşi gücü rast gelsin. Yağcılık olsun diye vallahi söylemeyeyim.
Şimdi
Öyle bir mekan yapılmadı. Hiçbir mahalleye yapılmadı. Ne pazar yeri oraya koyulsun diye. Şimdi pazar yerimiz yine rezil olmuşuk.
e, haklısınız. Şimdi orada konuşalım.
He.
Ben o konuyu az önce kendim de gözlemledim. Siz oraya çok özel bir kapalı pazar yeri yapmışsınız. Yani hiçbir şehirde, hiçbir şehirde yok. Ana cadde üzerine pazarın kurulduğu, hala pazar kuruluyor. Efendim yani e, devletin gücü ortada. Devlet gücünü konuşturacak. Devletin gücünü konuşturacak. İnanır mısınız o pazar yeri, pazar yeri Malatya'ya yakışmıyor. Çok güzel bir pazar yeri yapılmış. Efendim orada e, istemiyoruz yani mahalle sakinleri de öyle diyor.
Öyle, öyle, öyle.
O caddenin açık olması lazım.
Ya bir cenazemiz olsa, bir yangın olsa Allah göstermesin, o yangın evi bitirir, o cenaze orada ölür. Tahtalı köyü bulur.
Sevgili muhtarım, finali orada yapalım, ne dersiniz?
Tamam.
Peki.
Evet sevgili izleyenler, şimdi Fırat Mahallesi'nde güzel bir külliye yapılmış, Kernek Külliyesi. E, tabii bir takım e, eğitim faaliyetleri var burada ama bunun hemen alt zemin katına da özellikle e, seyyar peza, pazar esnafı için cuma günleri e, pazar kuruluyor. E, denildi ki artık böyle ana caddede pazar olmayacak. Burada hem kapalı yer e, sıcak olur, aydınlık her taraf çok da güzel yapılmış. Fakat maalesef güçle, güç yetilmiyor herhalde. Anlayamadım ben bu e, çapraşık durumu. Anlayamadım, çözemedim hakikaten. Bir taraftan bomboş duran bir yer, diğer taraftan ana caddeyi iş, iştigal eden pazarcı esnafı. Şimdi bu çelişkiyi muhtarımızla konuşmak istiyoruz. Gerçekten büyük bir çelişki burada.
Çelişkiyi bırak abi. Var mı böyle bir tesis, var mı?
Evet.
Malatya'da yok böyle bir tesis. Yapandan da, kafasını yoran da, bu işi temin edenden de Allah razı olsun. Ne? Biz dedik pazar yeri yapılması için Ahmet Bey'e müracaat mı etmiştik o zaman? Sağ olun, ilgilendiler. Pazar yerini buraya alacaktık. E, pazar yeri o zaman tahmini yüz otuz yüz kırk kişiydi. Şimdi iki yüz kırk sekiz kişi olmuş. E, tabii ki sığmaz. Bu, şimdi bunlara dar geldi. E şimdi bunlar da ekmek parasının peşindeler. Kimseye de bir şey söyleyemezsin. E biz de ekmek paramızın peşindeyiz. Yolumuzun peşindeyiz. Yolumuz kapalı. Cuma günü, Cuma günü ölmeyeceksin.
Şimdi yangın yangın olmayacak.
Cuma günü yangın olmayacak.
Evet. Olur mu öyle şey?
Tamam, işleri güçleri rast gelsin. Güzel bir yer bulsunlar. Veyahut içine mi alıyor, yarısını mı içine alıyor? Öbürünü de ön, ön tarafına koysunlar.
Yani tarafları mağdur etmeden bir çözüm bir çözüm yolu bulunmalı bu işte.
İki tarafı da mağdur etmeyek. Öyle.
Yani şimdi pazarcı esnafının penceresinden bakacak olursanız onların da haklı gerekçeleri var. Ama e, tabii bir taraftan da şehrin konumu açısından da düşünecek olursanız e, o öte tarafın da haklı gerekçeleri var. E, nihayetinde bu ortak akılla çözülecek bir konu. E, özellikle e, büyük şehre çok işler düşüyor burada. Tarafları çağıracaklar. Ça- mutlaka çağırmışlardır da ama bir çözüm yolu bulun. Artık bu pazar bu ana caddeye yakışmıyor. Sözün özü, pazarcı esnafını da mağdur etmeden bir çözüm bulunması gerekiyor.
Öyle, doğru. Biz kimsenin ekmeğini oynamak istemeyik.
Evet.
Biz oynayamazdık, hak, haddimize değil.
Evet.
Ama yazık. Yani pazarcı o sokak, biz soğukta donuyorlar diye, kış günü rüzgarda, yağmurda üstü yağmur yağmasın diye yer yaptı Sayın Başkanım.
Çok da güzel bir yer yapılmış.
Çok güzel bir yer ama küçük de E küçükse yani bir hal çaresi düşünülür.
Evet.
Yani bunun için kavga etmeye gerek yoktur. Beş haftadır biz pazarımızı kurduramıyoruz.
Evet, değil mi? Evet, mesaj yerine ulaşmıştır. Zannediyorum ilgililer, yetkililer e, bu konuyu çözeceklerdir. E, en azından bu kirli bir görüntü, bu görüntüyü ortadan kaldıracaklar. Bu güzel, devasa yapılan e, eserde e, hakkıyla yerini bulmuş olacak. Evet sevgili muhtarım, e, bu konuyu işledik. Başka var mı problemimiz? İsterseniz diğer konuşacaklarımızı gelin stüdyoda konuşalım. Ne dersiniz?
Oldu. Benim başım üstüne.
Evet. Ee, öncelikle çok teşekkür ediyorum.
Benim başım üstüne. Sağ olun. Teşekkür.
Biz teşekkür ediyoruz.
Sağ ol Cumali abi.
Ee, mahallenize konuk olduk.
Allah razı olsun. Mahallemde sen mahalle sakinimsin.
<laughs> Bir de bir de işin o yönü var, değil mi?
Ya.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Kendi mahallemizin e, problemleri aslında çok da büyük.
Sağ olasın. Allah razı olsun. Yani duyar, böyle duyarlı olmak lazım. Yani her mahalleye beş dakikayı ayırsa televizyon, şu bu gelse.
Evet. İşte biz onu yapıyoruz, evet.
He. Sağ olun. Allah razı olsun.
Evet, onu yapıyoruz.
He.
Evet, e, sevgili izleyenler, Fırat Mahallesi Malatya'mızın en büyük mahallelerinden biri.
Kardeş sana da teşekkür ederim kameraman arkadaşım.
Evet.
Cumali abime de teşekkür ederim.
<laughs> Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Hepinizin göz önünde.
Efendim şimdi Fırat Mahallesi'ni konuşacağız sevgili Remzi Muhtarım'la. E, Şimdi stüdyoya dönüyoruz. E, Evet, sevgili Ayten, söz sende.